Arkadaşlar merhaba kardeşler. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz bu arkadaşlar sizlerle? Uzun bir aradan sonra arkadaşlar paket açımı yapacağız. Arkadaşlar kanala abone olup yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen takımımıza bakalım. Evet arkadaşlar, takımımız aynı. Biliyorsunuz en son kaydı çıkartmıştık. Evet, takımımıza şöyle baktığımızda arkadaşlar biraz güçsüz bir takımımız var. İnşallah biz önce çıkartırsak takımımızı güçlendirmek istiyoruz. Ya paketlerden inşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, sol açımız 108. Şu takıma bir sol bek falan arkadaşlar güzel olur ya. Sağ bekim hiç yok arkadaşlar benim. Sağ bekim yok. Orta saham yani sol açım yok arkadaşlar. Biraz takımımız düştü ama paketlerden inşallah güzel şeyler çıkartırsak takımımızı uçurmak istiyoruz. Önce takaslardan başlayalım arkadaşlar. Mesela elmaslarımızı harcarız arkadaşlar. Önce takaslar diyelim. Şöyle neler açabiliyoruz bilmiyorum. Bundan bakarız, 102 diyor. Şu 104 artı. Oo, bu da 100 bin fazla. Oyuncumuz var mı diye bakacağım da. Gençler. 107'miz var mı, varmış. O zaman buradan bir tane açalım arkadaşlar, satılamaz. Burada kimler? Of arkadaşlar, İbrahimovic var ya. Santrafor'a mükemmel gider çıkarsak şu İbrahimovic'i çok istiyorum arkadaşlar. Takımımıza güzel gider ya. Baksanıza mükemmel bir kart. Çok isterim ya. Başka Ferdinand arkadaşlar, Bellingham var. Çok istediğim orta sahada Musiala var. Haaland var. Fellaini arkadaşlar yeni geldi. Hero kart. Fellaini. Bu da çok iyi orta saha. Bunu da isterim hocam ya. Sonra arkadaşlar Husan var. Real Madrid transfer olmuş. Saka var. Sol bek Udege var. Sonra diğerleri fazla istemem gibi. Yani diğerlerini fazla istemem arkadaşlar. Evet, bunları hiç istemem. Şu üsttekilerden versin hocam yeter. Hocam be. İnşallah güzel bir şey verir arkadaşlar. Hadi bismillah. İlk paketimizi açalım. Bakalım arkadaşlar nereye çıkartacağız. Evet, paketimiz açılıyor. Arjantin, Santofor, Polonya'da kim var hocam bilmiyorum. Oo, 150 Castro geldi. Bir tane daha açarız herhalde. Evet, bir tane daha açıyoruz. Güzel hocam. Bir tane açma hakkımız var. Haydi hocam. Haydi bismillah. 105 artı hocam, hadi be. Coştu be hocam. Belçika olabilir. Orta saha. Ah be, orta saha olsaydı ya. Tüh, orta saha olsaydı. Fellaini olsa. Fellaini sanacaktım. Morea diye biri geldi arkadaşlar. Sağlık olsun. Buradan arkadaşlar buradan açalım. Biraz buradan paralel açalım. Hocam Belçika orta saha olsaydı ne güzel olurdu ya. Buradan yola bile gitmedi ya. Biz oradan buradan açmayalım. Yola bile gitmiyor. Şundan şansımızı deneyelim. 66 binimiz var. Oradan da şansımızı deneyeceğiz. Hadi hocam. Güzel yola gitti. İspanya. Stoper olur mu sağ bek? Güzel bir şey olsun be. Sağ bekim yok. Yüksek olsun. Ya 105 olmaz ya. Sanchez de bir geldi arkadaşlar. Bari 107 108 gelse oynatırdım. Ama 105 çok düşük. Evet. Parayla son paket arkadaşlar. Hocam yola gitti ya. Yola bile yola gitmedi ya. Tanımadığımız bir oyuncu geldi arkadaşlar. Başka açabildiğimiz paket var mı diye bakacağım son kez. Ve Şunlar var ama işte başka kalmadı herhalde değil mi? Evet, başka kalmamış. O zaman biz elmaslarımıza geçelim yavaştan. 32.000 arkadaşlar, 32.000 elmasımız var. Şansımızı deneyeceğiz. Burada ücretsiz paketimiz varmış. Şurada 105 oyuncu var. Yani çıkartırsak bunlar ne yaparız? Takas olabilir. Bakalım hızlı açalım. Hocam bari şuradan 105 versen olur. Bakalım ne gelecek. Olabilir gitmedi ya. 97 verdi arkadaşlar. Ya. Hocam ücretsiz pakette zaten ne gelirdi ki? Neyse arkadaşlar biz sağlık olsun diyoruz. Öncelikle 3000'le başlayalım arkadaşlar. Burada işte istediğimiz çok oyuncu var ama vermiyor ya. Santraforlar, İbrahimovic, Bellingham'lar. Çok iyi oyuncu var ya. Birini versek en azından kadromuzu güçlendirmemiz lazım hocam. Hocam artık bir takımımızı güçlendirelim ya. Fransa. Hadi güzel bir şey olsun. Santrafor. Inter. Kim ki? Yüksek birisi olur. Boni kim ya? Hocam ben Turan falan sandım da. Boni kim hocam? Tanımıyoruz ya. Evet arkadaşlar şimdi 4000'lik açacağız. Oo 101, 111. Deneyelim şansımızı arkadaşlar. İnşallah en azından güzel bir parayla oyuncu varsa takas yapsak. Hadi hocam. Buradan kim gelebilir? Arjantin. Orta saha. Roma kim var ki? 103. Paredes ne kadar? 15.000. Oo iki tane indi. İyi valla. Allah razı olsun diyoruz. Bir tane arkadaşlar şuradan açacağız. Şansımız düşük ama hadi ya. Hocam o kadar elmas veriyoruz hadi ya. Hadi bismillah. Hocam şuradan yola gider misin? Ya oha ya. Vallahi bile ben ağlamak istiyorum. Ben bundan niye açıyorum? Bundan açtık. Yola bile gitmedi gençler. Açacak paket var mı? Biz de bunu açarız. Vay arkadaş yola bile gitmedi gençler ya. İnsan yola gider hocam. O kadar elmas veriyoruz ya. Hadi hocam lütfen. Ama. Hocam 103 verme bize ya. Ben 103 istemiyorum ya. Takımımızı güçlendiremiyoruz. Vallahi billahi hocam ağlamak istiyorum ya. Arkadaşlar görüyorsunuz 103'ler veriyor. Yazıklar olsun. Billahi ya. Gençler silemem müsaade edin ya. Hadi hocam bari şuradan yola git de bak. Para kalmadı arkadaşlar para. Veya buraya gitti. Hadi güzel bir şey olsun bari ya. Danimarka'da kim var hocam? Oynatma. Bu kim hocam ya? Takımında hayır yok. 104'lük oyuncu vardı. Oo iyi para ediyor mu? İyi para ediyor da. 5000 elmasımız var arkadaşlar. 5000 neden açabiliriz? Bir bakayım. 5000 neden açacağız?
O sınırsız deste varmış. Başka güzel paket var mı diye bakıyorum. 103, 111, şu ne? Ha. Burası fena değil gibi sanki. Oblaklar var. Şanşlager. Aubameyang. Tripper sağ bek güzel. Yani burası saha var. Süper Lig var mı diye bakıyorum. Yok. Rice falan var ama yani. Yani burada hiç dikkatimi çeken efsane yok. Burası hoşuma gitmedi. 2200. Hiç çıkmaz gibi ama. Hadi buradan açalım bari arkadaşlar, satılabilir. Buradan da bir şansımızı deneyelim. Bir umut. Evet, bir umut denedik ve 97'yi verdi. O zaman sonuncudan da şu 2500'lük açalım arkadaşlar. Hocam vallahi güzel bir şey vermedin ya. Kırdın kalbimizi ya. Ben orta saha santrafor istiyorum. Sen bana ne veriyorsun ya? Sağlık olsun. Ve yola gitti. Oha, yola gitti. Belçika hadi orta sol be. Ya. Şaka mısın ya? Aynı oyuncuyu bir daha veriyor. Ya üf ya. Vallahi bırak bu işi ya. Gençler aynı oyuncuyu verip duruyor ya. Gına geldi ya. Hocam bari şuradan mucize mi arasak? Şuradan bir mucize arayalım belki. Kaç tane açabiliyorsak aç ya. İki tane açalım gitsin. Zaten bir şey vermez de. Buradan bir şey vermez zaten. Hiç umudum yok. Evet, umudum yok. 89'luk geliyor. Sağlık olsun. Ve hemen bitti. Ya hocam vallahi yazıklar olsun ya. İnsan güzel bir şey verir ya. Vallahi billahi gençler. Hiç hiç iyi bir şey vermedi. Yazıklar olsun bugüne. Vallahi billahi. Yazıklar olsun. Şunları takası verelim de arkadaşlar bari. Para kasabildiğimiz kadar kasak bir tane de açarız belki. Onu da verek. 42. Ne kadar oldu? 57. 190 çıkartmıştık ya. 104'lük çıkartmış mıydık? Ha, bir de bunu çıkarttıydık arkadaşlar. Başka? Çıkartmayı hatırlamıyorum valla. 70 oldu arkadaşlar. 105'e de satabilir. Hiç oyuncumuz yok. Bir dakika şöyle bakacağım ya. Hiç aklım ona yok. Hiç oyuncumuz yok. Vay be. Adam bu kadar battık mı? Burada oyuncumuz var mıydı? Yok. 72. Pazarda bir oyuncumuz var mı? Yani 100 binlik oyuncumuz varmış. O zaman bunları da verelim. Yani işte 100 binlik oyuncumuzu da verelim de. Yani.
İkisini de verelim. Arkadaşlar bizim paketlerde yüzümüz gülmüyor ya gençler. Bizim arkadaşlar paketlerde şansımız yok. Niyeyse ben anlamadım. Ya şu paketlerde bir şanssızlığımızı kırsak arkadaşlar sevinsek. Ama işte vermiyor görüyorsunuz gençler. Paketlerden yana şansım gülmüyor gençler ya. FIFA'da hiç yüzüm gülmüyor benim. Niye böyle bilmiyorum gençler. Ne zaman bitecek acaba bu şanssızlık, ben de merak ediyorum. İyi bir oyuncu varsa sevinsek. Kadromuza koysak hocam. Coştursak takımı. Ama nerede? FIFA vermiyor gençler. Oyun vermiyor ki. Bir tane bir umut açacağız. 117 milyon yaptım hocam. Şimdi gider kalbimizi kırar ama yapacak. Yok. Aç. Bakalım ne gelecek. Senegal. Santrafor. Bu kim? Yine Komolar falan. Oo 107. İyi aslında da. İyi oyuncu ama ben bunları da oynatacağım hocam. Benim santraforum güzel zaten. Bari vereceksen şey versin. Güzel oyuncu verseydin ya. Bunu nereye verebiliyoruz ki bakayım. Bu var da bizde. 105'lik var mı? Aa varmış. İnşallah 104'lük de vardır. Aa var. Aa tamam, bir tane de buradan yaparız arkadaşlar. Hadi lan. Hadi oyun lan. 100 artık lütfen. Hadi lan. 109, 110 ver be. Lütfen hocam ya. Çok bir şey istemiyorum. Kadromuzu güçlendirelim ya. İngiltere hadi lütfen. Stoper. İkon de. Manchester. İyi bir şey olabilir gençler bak. Aa 106'ymış. Ya. Ben ağlamak istiyorum. Hocam ya. Ben ne güzel umutlanmıştım var ya. Dedim kesin güzel bir şey verecek. Yapma ya. Başka yapamıyor muyuz? Ben çok umutlanmıştım hocam. Kalbim ağrıdı. Para yok para. Para kalmadı ya. Neyse arkadaşlar para kalmadı ya. Sağlık olsun. Yani 106 benim stoperim güzel aslında ya. Oynatacak yerim yok ki. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Paketlerden bile yana yüzümüz gülmedi gençler. Yani neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yılmaz bol bol bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.